Vallahi kızım senin yüreğin kabarmış. Kabardı ki ne kabardı acaba? Hmm. Ne oldu? Ne gördün? Senin bir sevdiğin var kız. Bak, kalpleriniz üst üste gelmiş. <laughs> Yok be abla, ne sevdi? Var, var. Bebek kalbinin kabarması bundan. Çok mu düşünüyor? Çok mu dert ediyorsun kız? Yok be abla. Ne düşünmesi? Yok diyorum sana kimse. Bak. Aha bu bardak. O da kız seni çok seviyor. <laughs> Vallahi iyi uyduruyorsun ha Acar şey abla. Gören de seni eş saattan falcı sanır ha. Tamam. Bitti. Yok başka bir şey. Aa. Ne oldu? Ne güzel bakıyordun? Yok bitti dedim ya kızım. Hadi ya, ölü mü gör? Ne gördün söyle? Bu iş olmayacak. O çocuktan sana hayır yok. Ah! Kılıç. Sizin ayrılmanızı isteyenler var. Onların da istedikleri olacak. Yani koskoca bir Muzaffer Bey, güllü hissetmek için çiftçi başısını yolladı ha? Bağırma baba, ne sandın lan? Oh, oh. Allah! Hele bir çiftliğe yerleşeyim, Allah'ını şaşırtacağım dünyanın. Zengin olduk Raşit emmi, zengin. Zengin olduk ne demek? Dağ, taş, tarlası, tabanı, çifti, çubuğu var Muzaffer Bey. <laughs> Babana da dedim. Ne düşünüyorum biliyor musun? Ne düşünüyorsun? Güllü, ile evlenince diyor. Muzaffer Bey'in tomofili diyor. Bir devrilmeli. O zaman da adından yenmez. Olmadı mı? Beynine bir kurşun değiyorsun. Hem sürdü, hem de Lan yeter. Biraz da malın mümkünü biz yiyor. Ha valla. <laughs> Giritli, bak hele. Şu bizim pikaba bir Hafız Burhan koy da... ...neşemize çile olsun. Tamamdır Cemşir Aga. Hemen şimdi. <laughs> ya bak hadi Zalola Ne, ne uyuyorum ben Canım sıkılıyor burada ne yapayım kızım, canın sıkkınsa? Pis. Sen de erkek misin be? Niye kız ha? niyesi mi var? Defol git hadi. Açtın aşağı yukarı kız ha? Afiyet olsun. Buyur dayı. Koç yumurtaları getir. Emin olur dayı. Ee sonra? Ne sonra azizim? Demek Volter. Paşa dalga mı geçiyorsun Allah aşkına? Sen Voltaire'i yanlış anlamışsın. Niçin yanlış anlayayım canım? Hem o kadar uzağa gitmeye ne hacet? Söyle bakalım. John Locke bilgiyi nasıl tarifliyor? Bırak şimdi Loku. Senin, benim, hatta bu masadaki herkesin istikbali aslında neyle ilgili biliyor musun? Lok olmadığına göre hopsla mı? <laughs> Hayır hanımefendiciğim. İşte. İşte bunlar. <laughs> Dalga geçmeyin canım. Traktörün istikballe ne alakası var? Alakalı. Çünkü traktör demek dinamik ziraat demek. Dinamik ziraat döviz demek hanımefendi. Ve lakin, bu memleketi sizin partinin diline pelesenk ettiği gibi... ...sadece dinamik ziraat ve döviz de kurtarmaz. Öyle mi? Peki ne kurtarır? Liberalizm <gülüyor> mi? <laughs> Soranım sana Zekai'cim. Amerikan tipi demokrasinin aslında temeli nedir? Bu traktörleri yapan iş adamlarının şuuru. Yani liberalizm değil mi? Bunları biliyoruz Paşa Zade. O halde ne duruyorsun? Bas istifanı, gel bizim partiye. Ya inkılaplar? Ha. İnkılap, inkılap diye körün değneğini bellediği gibi hareket edemeyiz. Mesela bugün hala bu çiftlikte oturabiliyorsan... ...bu beğenmediğin Menderes sayesindedir. <laughs> Hadi canım sen de. Kabul etmiyorsun ama öyle. Menderes beş sene önce toprak reformu kanununa itiraz etmesiydi. Senin ve benim gibiler. Bugün yanımızda çalıştırdığımız maraba takımı gibi çit sürüyor olacaktık. Yalan mı? abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.